Selamlar, ben Ali. Bugün arkadaşlar yepyeni bir Stick War Legacy videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Stick War Legacy'deyiz. Stick War Legacy'deyiz. Konuşamıyorum, kusura bakmayın. Çünkü e, uzun zamandır konuşmadığımdan video çekmedim, çekerken konuşmayı unuttum bildiğin, şu an bak garip oldu. Neden videolar abi kısaldı derseniz arkadaşlar konuşmadığımdan heves de gitmiyor da yani konuşmadığımızdan böyle çok bir anlamı olmuyor. Bugün yine normalde turnuva bitireceğiz. Bu arada okçu açabiliyormuşum. Kullanımda yani yüz seksen, yüzde yüz seksen daha fazla büyü. Belki okçu kullanabiliriz. Bugün biraz okçu kullanmak istiyorum gerçekten. Bu arada neden abi turnuva oynuyorsun? Daha iki bölüm önce oynuyorsun. İki kaç gün önce geldi hatırlamıyorum. Kusura bakmayın artık kanalı takip edemem. Bu arada dün yetmiş bir abone olmuşuz. Bunun için çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Umarım videoyu beğenerek izliyorsunuz. Bu Spear'dan fullleyelim bilmiyorum. Bence Sword'dan deneyelim. dört tane kaldı. Keseyi de kazmak için fullüyorum. Hacı Sword'da fullleyelim bakalım. Sword'da tarafta Archer'dan gideceğim. Spear'dan maalesef kullanamayız. Bu arada dediğim gibi videoya geçmeden like atarsanız çok çok mutlu olurum. Yani benim için bu daha fazla motive demek. Hızlıca iki miner, iki Sword'da basamıyoruz maalesef, olsun. Zaten barikat var orada. Şu an ailem yok bu arada. Ödev yapmam lazım ama ödevi biraz aksatacağım. Bir on beş dakika. Video çekelim. Video bir tane altıya yediye doğru gelir. Bugün bayağı geç gelir. Çünkü ödevim var. Yani bayağı yazma ödevim var. altıya kadar da ailem yok. Video çekelim ama editlemem. Bunu baştan diyeyim. Edit yapamayız. Bu arada abi hiç büyü kullanmıyorsun derseniz de ardından size büyü kullanayım. Hadi büyü kullanalım. Hiç büyü kullanmıyor olabilirim. Çünkü ilk başlarda ben büyü biriktireceğim. Ondan sonra bütün büyüleri sonsuz sürede çürütebiliriz. Yani kullanabiliriz böyle. Büyülü bir şeyle elli gece falan geçme tavsiyeler yapılabilir. Yani Stick War Legacy çok fazla içerik yok biliyorsunuz. Benim bildiğim yok yani fazla. Yalan yok şimdi ya. Yani abartı içerik yapamaz. Bitirdiğim oyunu niye ben on kere daha bitireyim? Bir kere şey yapılabilir. Eskiden yapılıyordu hatta. Bir yıl önce falan daha çok popüler. iki bin yirmi beş, iki bin yirmi dörtte. Yıllar sonra Stick War Legacy'yi çılgında bitiriyorum. Part bir tarzı bu arada. Oyun çünkü iki bin on altı çıkmalı olduğu için bu arada bir hikayede anlatayım. iki bin on altı çıkmalı olduğu için bu seri bayağı tutuyor zamanında. Arkadaşlar bu oyun aslında iki bin on altıda çıkmış. Bu oyun değil, iki bin dokuzda çıkmış. Bitrain kanalını izliyorsanız görmüşsünüzdür. Oradan izleyenler varsa ben gördüm bu arada. Bunun ilk oyunu Stick War. Düz Stick War yazıyor. Legacy falan yok. iki bin dokuzda çıkıyor. Bunun biraz da böyle eski hali. Old hali. Makyajsız hali. O oyunu almışlar, makyajlamışlar. iki bin on altıda bunu yayınlamışlar. Ayrıca iki bin on ikide bir oyun da çıkıyor. O da Stick War iki Order Vampires diye bir oyun. O da Stick War Saga yani Stick War üçün o old eski versiyonu. Aslında Stick War Saga, Stick War Order Vampire'ın daha doğrusu Order, Stick War iki Order Vampire'ın makyajlanmış versiyonu. Yani bu oyunlar iki bin dokuz iki bin on ikilerden kalma oyunun yenilenmiş hali. Sen ne kadar bu oyunu iki bin yirmide çıkarmış olsan da temeli T iki bin dokuzdaki iki bin on ikideki bir oyunu da yani. Me-, mekanikler olsun, çoğu karakterler iki bin dokuzdan aman iki bin on ikiden gelme, pardon biraz hızlı konuşuyorum. Ne bastın yine? He, hayır. Tam şu basmamış, okey. Bir madenci daha basalım hocam.
Bir bakacağım okçu ne kadar vuruyor bir dakika. Bir okçu var kanka. Şöyle bir sıktığımda otuz iki mi yirmi iki mi ne vuruyor, bayağı vuruyor. İyiymiş. Basalım bakalım, basalım yavaş yavaş. Bu arada Stick War Legacy seviyorsanız like atmayı unutmayın. Ayrıca E T S iki de gelebilir ya yarın ya ondan sonraki gün. Aslında şu an iki tane daha oyun fikrim var. Bir tane daha BeamNG Drive tarzı bir oyun buldum. Hatta hani Beam Engine'de böyle yeşil şeyler var, tutuyorsunuz mouse'la. Arabayı falan fırlatıyorsunuz. Onun olduğu bir versiyon buldum. Hatta iki tane de arabam var. Belki onun videosu gelebilir ama çok sonra gelir. Çünkü şu an çok fazla Stick War Legacy, Clash Royale fikirleri buluyorum. Clash Royale'de aslında çok yapacak da bir şey yok yani, normal önce işte. Belki Clash Royale çok gelmeyebilir bu arada. Biliyorsunuz yani Stick War Legacy çok fazla geliyor çünkü sarıyor da yani. Ayrıyetten ben bir oyunu bir dönem oynarım yani. Bir ay boyunca bu oyunu oynarım, sonra bırakıyorum arkadaşlar. O yüzden bırakmamışken bol bol Stick War içeriği çıkartayım, siz de izleyin. Zaten bir önceki video, bundan bir önceki bir önceki soru yani bundan iki önce ya da üç önceki video iki yüz izlenmiş ve ilk iki yüz ya da ilk izlenen uzun videom diyebilirim adam akıllı yani. Diğer videolar beş, on falan izleniyordu. yirmi izleniyordu ama iki yüz hiç görmemiştim. Çok teşekkürler bunun için. Ayrıca abone falan da gelmiş bol bol. Yani bayağı mutlu oldum açıkçası. Oğlum nefes nefese kaldım lan buraya böyle. Harbi diyorum yani, konuşarak video çekmek eskiden kolay da şimdi biraz zor. Birazdan yüzümü de göstereyim de. Arkadaşlar saçımı hiç yapmadım ya. Saçımı yapardım da şu an yapsam da şekil almıyor. Kepeklendi mi ne olduysa artık. Çok çözemiyorum. İdare edin be, kusura bakmayın. Bu videoyu yüzümü göstermeyeyim. Çok bilmiyorum. Çok böyle iki dakika falan göstereyim çünkü şu an saçımı bakıyorum hani. Elimle falan elimle falan şekil aldırmaya çalışıyorum. Almıyor bile. Yani çok sıkıntı arkadaşlar ya. Sıkıntı kardeşim ya. Şimdi iki tane daha, bir tane daha basıyorum ve dört sıra oluyor şurası. Yok, beş sıra falan oluyor oğlum. Kalanına fazla sportluk basalım biz en iyisi. Bir sekiz yapalım diyor. Hadi oğlum. Heh, tamam. Zombi basıyor çakal yavaş yavaş. elli elli yaptık, saldırmaya geçebiliriz arkadaşlar. Bu arada video beş dakika olmuş oğlum. Sizi beş dakika sıktım ama yani. Kusura bakmayın. Bu arada hayatlar nasıl gidiyor? Yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Valla benim hayatım güzel gidiyor. Şöyle bir gidelim. Zınk. Basın arkadaşlar, basın basın. Herhangi bir öfke kullanmak istemiyorum yani. Herhangi bir büyü kullanmak istemiyorum. Dediğim gibi biriktireceğim. Şu an bir tane miner öfkesi kullanma bu. Büyü değil benim için evet büyü ama yani çok abartmalı. O da çünkü bir anlam kalmadı. Sen spotta bayağı saldın. Devamında basalım hocam. Bir geri çekelim, şu an hala iki saldırıyor. Şimdi tekrardan gelirsiniz ikiden yirmiye çıkacak bakın. Birazdan bir kuleye vuralım, görürsünüz zaten. Ha şimdi belki okçu alabilirim bir dakika. Zık. Uf. Gel bakayım. O bak yirmi oldu. Gördün mü? Tekrardan yirmiye çıktı. Eee kazandık.
Ve yirmi elmas artı sandık yıldız işte klasik. Reklam geldi hemen kaydık. Valla şu kaydı durdurabilmenin en güzel yönü reklamları izlemiyoruz ve size de izletmiyorum. Bu yüzden edit işi çıkmıyor. Ben yine editlerim büyük ihtimal. Çok bilmiyorum editler miyim? Bu video editlenecek bir yanı yok çünkü. Hadi gelin sandık açalım. Bu sandık açtıktan sonra açarken normalde abone ol koyuyorum. O yüzden şimdi koy bir ooo iki yüz elli elmas çok güzel arkadaşlar. Bayağı bir elmasımız oldu. Eğer daha fazla sandık açmamı istiyorsanız abone olup like atabilirsiniz. Şurada bir sandık daha görüyorsunuz, onu da açacağız belki, bilmiyorum. Şu an bayağı bir elmasım oldu değil mi? Aynen bin altı yüz seksen sekiz. Kristal sandığı niye açmıyorsun şu an dersiniz arkadaşlar. Büyük ihtimal yarın o BeamNG'nin de belki videosu gelir. Gelmezse E T S gelir ki gelir büyük ihtimal. BeamNG videosu çok kısa olacak. Onu hatta sessiz çekerim ama editlemem. O derece kısa olur. Çok da edite gerek yok. Falcon hocam olacak. on dört madenlere başlıyoruz okey. O zamana kadar madenci bayağı bir yatırım yapacağız. Fulluyoruz hatta madenci. Slot'a gideceğim. İnşallah kızıp da ayrılmayın. İki tane ok çevireyim bari abi. Çünkü slot en basit basılabilecek bir hareket olduğunu hızlı hızlı basıp geçebiliyoruz. Ata çıkalım, ata çıkalım. Herhangi bir karakter vermiyor karşıda bize de. Okey. Bu arada niye bu custom ölsün, bu güzeldi daha pahalılar var derseniz. Bu düşmanı yakıyor ve hani şu Sword'da karşı saldırısı var ya, o şekilde girdiğinizde oradan çok fazla sandık kasabiliyorsunuz. Ben çoğu sandığımı oradan kasıyorum ama artık öyle yapmıyorum. Biraz da uğraşıp daha iyi sandık açmaya çalışıyorum. Of. Şapalığa koydu adam. Hocalar şöyle saldırın. Yavaş yavaş bütün minerları keselim. Bir sonra geri açacağız oyun. Defans işte. Ama bir defansa geçin. Şöyle üç tane basıyorum. Miner basmaya gerek yok. Basabildiğim kadar slot basacağım. Okçu çok sonraki fırsatlarda. Bin paramız oldu. Çok güzel. Oo, hayırdır kral. Öfkeyi bu arada zamansız basmam diyeyim baştan. Biraz da okçu basacağım ama birazdan birazdan. Oo, hoş. Dur bakayım bir dakika. Bir dakika. Zık. Oy, zık. Atılacağım bir atılamayacak. Ee, kule biz kule istiyoruz. Saldıralım ya, saldıralım gitsin şu an. Tık tık. Oha, kim diyor? Bam, bunu diyor. Bunu sıkamadım. Bunu da öldürdük, bu da bitti. Bir de kendi falan kullanmaya çalışıyor. Hayır hocam, öldük. Videoda dokuz dakika oldu, bence uzatırız biz videoyu. Ne geldi? Ahşap sandık. Okey. Bir dahaki tur oynayalım. Bence oynayalım. Süper bölüm maçı altmış sadece altında ödüllenir diyor. Anında inşa varmış. O zaman klasik Sword Miner charge derken bayağı büyük bir puan diyor. Spirit'ine yetecek mi acaba? Spirit'ini full çok güzel. Spirit'ini kullanmak istiyorum. Ne kadar para var? dört bin beş yüz. Bir beş tane miner ver. iki tane Spirit'in. dört tane şundan. sekiz tane bundan. Tamam. Kalan para dursun abi. Kalan para dursun. Hatta bir miner daha ver. Ee, büyük bir şeyler basıyor mu? Hayır. Okey. O zaman kanka.
Ben bunu direkt saldırayım yani. Acımayalım, saldıralım bence hocam. Direkt size balan diye girebiliyor. Şöyle bastım. Oğlum kaç kaç. Kaç abi kaç. Allah geliyorlar. Hacı. Saldırın. Saldırın başka ne olmuş. Şunun tadına bakacağım guys. Zık bir mızrak. Oy kafadan gitti. Kafanı tadına istiyor. Bir dört tane daha okçu. Tamam çok çok abartmayın. Geri çekin, geri çekin. Şu tanklasın abi, şu tanklasın. Bir tanesi feda etmiş. Şu an neden mal gibi daha farklı askerler kullanıyorsun derseniz. Evet, bunu bilerekten yapıyorum. Yani neden yapıyorum arkadaşlar? Hızlıca böyle geçip de hemen sol tarafa geçelim diye değil, geçmeyelim diye. Yani hızlı bitmesin diye video. Bir yere uzatıyorum, bir şey olmaz. Bu arada adam bayağı bir şey basacak. Adam full artı full buz ya. O buz bizi yavaş. Aldım çok fazla spiritime belki bir öfke verip basabiliriz. Ama öfkem doğru düzgün yok ya harbiden. Gelin lan, o kadar sandık açtık. Elmas melmas geldi. Bir harcayalım mı biraz? Harcayalım aga. Bir tane şundan bir tane şundan var yeterli. Fazla abartmayalım. Böyle harcayalım iyi yani. Bin elmas birden gri falan diyorsak aşağı bakmayın yani. Biz sakin insanlarız. Yapmayın yani. En kötü bir öfke verir. Basarım üstüne. Çok tamam değil. Hadi bakalım. Şunu vermiyorum ya. Bunu ne yapacağım biliyor musun? Şöyle bir koyacağım. Aynen böyle. Of çok iyi. Yapıştır bak yapıştır. Geri kaçın çünkü kuleye vuramayacağız. Ama bir tane mızrak var. Zıp. Pat. Güzel. Biraz geri kaçıyoruz şimdi saldırmamız lazım. Orçun sahip kullandı evet. Ölecek problemi para fazla paramız var. Problem değil olmuş evet anladım. Şu an bayağı bir gidiyoruz abi. Şu an bayağı bir gidiyoruz. Oha. <laughs> Vay vay vay. Aga ne yapacağız? Aga ölüyoruz lan bildiğin. Kaçmak yok abi. Saldıracağız. Ölümüne saldıracağız aga. Saldırın ölümüne. Verimize zık diye koy bir tane. Oğlum onu bile yapamıyoruz. Onu bile yapamıyoruz bir dakika. Zık. Ha tamam. Bu kadar ya. Saldırın abi saldırın. Acımayın acımayın. Oh. Mükemmel ötesi. Bunu da yendik. Beni yendin. İyi şanslar. Bir dahaki tur falan bir şeyler diyor işte. Reklam adı pek arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Crazy J geldi bu onun kurucu isminden bu arada. Bir adam var <coughs> bilirsiniz. Bu Stick War'la ilgili konuşuyorum. Stick War'la geçse bir tane turnuvada düşman var Hacker Exe diye. Ben onun en güçlü askerini bilmiyordum. Ben onu direkt yenmiştim arkadaşlar. Dev kullanır mıyız? Bence kullanmayız ya. Spear'ını da kullanmayız. Belki Mac kullanırız.
Ufak bana yatırım yapacağım. Onu yenmiştim. Aşırı da iyiydi hocam, bir dakika. beş, dört tane bundan şimdi. on altı tane bundan koyacağım. on altı tane. Biliyorum biraz fazla. sekiz tane şundan. dört tane bundan. iki tane şundan olsun. Kalan iki kişilik G B'de bir tane daha Spirit. Kırbanç verelim mi? Hızlı gitmesi açısından bilmiyorum. Kırbanç bence ee, çok da ihtiyacımız yok. Bu arada madenciler kuvvetlenebilir. Spirit'ini kaldırıp iki tane daha madenci ekliyorum. Çok belli olmaz hocam bu ya. Al. Veriyorum. Arkadaşlar cibiliyetsizlik yapacaklar biliyorduk. Belki cibiliyetsizlik yapar. Her şeyi yapabilir. Çakma bitireyim. Haydi bakalım. Ne, ne oldu? Ne oldu? Bir gidiyorum bir geliyorum. Oluyor. Bir dakika. Adam ederiz aga, adam ederiz. Keşke Spirit'in basmasaydım, bir yükseltmeydik. Ben yükseltmeyi unuttum. Neyse sorun değil, saldırın ya. Saldırın, bunun öncesini çıkaracağım size. elli elmasın sizin için, yani sizden önemli değil o elli elmas, onu demeye çalışıyorum. Diyemedim tabii. elli elmas yani sizin için heba eden problem değil size. Feda olsun. Sorun değil arkadaşlar. Ben biraz çıkaracağım. Hızlandır hadi. Olmadı daha. Of, yüz yetmiş altı bu. Güzel. Destek ne yapmaz, ne yapabilirim ki? Ver ver zın bir kurşunu. Of, yüz altmış tamam güzel. Yani Golden Aç'tan eben bile basardı. Ayıp olmasa ama eben bile basardı. En iyi adamın yerine tabi normal yendik, o kadar da egoistlenmek istemiyorum. Normal seviyede basitti bu arada. Elmas vermedi ama olsun. Vermiyormuş. İki tane taş aldık bundan. Tamamdır. Bir sandık daha geldi galiba. Aynen. Hadi gelin bunları açalım yavaşça. Bilerek yavaş açıyorum ki hani şey çıksın böyle. Kısa video çıksın bari. Bundan ne gelecek? Yani tırışık şeyler geliyor. Kötü şeyler. Çözebilmiş değilim hocam. Ee, alabileceğimiz de bir büyü gözükmüyor şimdilik. Kırbanç alabiliriz. Gerek yok bence. Var zaten bir tane. E o zaman bu bölümümüzde bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. on beş dakika otuz saniyelik bir video oldu. Eğer daha fazla Stick War Legacy içerikleri ve Stick War Legacy yapmamı istiyorsanız, yapmamı istediğiniz şeyler varsa yazabilirsiniz. İstediğiniz mesela abi şu şu misyon oyunu aşırı imkansız diyebilirsiniz. Bu arada üç yüz doksan beş ve dört yüzüncü misyonları biliyorsunuz. Her Stick War Legacy oyuncusu sevmiştir. dört yüz mega bir level üç yüz doksan beş ben zamanında oynamıştım. Aşırı güzeldi bir video izliyordum. dört yüzde de bu arada Griffon geliyor. Hatta Final Boss geliyor. Ne Griffon? üç tane falan Final Boss oluyor. Spoiler vermeyeyim. O üç yüz doksan beş lira ikisinden birinde Final Boss oluyor. Ha evet evet. dört yüzüncü misyonda öküz gibi Final Boss oluyor. iki yüz yetmiş beş oluyor her vuruşunda.
Öbür üç yüz doksan beşte küçük final bosslar yolluyor ama ondan normalinden belki az bile vuruyor. Onlar da oynayacağız. Ne oğlum bu? Video geldi galiba. Neyse onlar da oynarız ileriki günlerde. İleriki günlerde bayağı sonra yani. Ya bunu da açayım hocam. Saat burada kaç? <gasps> Has değil. Arkadaşlar. Ben ne yaptım? dokuz yüz elli elmas gitti dostum. Oha oğlum. dokuz yüz elmas gitti. Açmışken şunu da aç, ver şunu da aç. En bol açılımlı videomuz oldu arkadaşlar. Bir elmas ver. Ne olur bir elmas ver. <laughs> Ağzını yıktım cibiliyiz ya. Tam bir cibiliyiz. Ne geldi? Kay mi? Ha, o da olur. Of of. Bin elmasımız var. Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Yanlışlıkla da çok fazla item açtım. Ben bu videoyu ne yapacağım abi ya? Yani bu videoyu kapak yapmazsam kötü olur. Yapmaya da üşeniyorum. Neyse. Daha fazla böyle manyak üstü manyak üstü paylaşım videoları gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz, bildirimleri açabilirsiniz ve yorumlarda istediğiniz misyonlar, oynamamı istediğiniz misyonlar yazabilirsiniz. Bunu da şey yapacağım. Yanlışlıkla kristal sandık açtım, manyak açalım diye yazarım herhalde. Başta. Neyse kendinize bakın, bay bay.